Gül Hanım'a öncelikle teşekkür ediyorum. İyi bir çerçeve oturttu. Biz yıllardır Kent Konseyi'ni aynen bu perspektiften nasıl ele alabiliriz, nasıl geliştirebiliriz ve nasıl güçlendirebilirizin hem tartışması hem pratiğin içerisindeyiz. Ama burada önemli olan sıkıntı şu, yaklaştığımız, yani kent dediğimiz şey hem bir çatışmalı alan, bir sürü grubun, bir sürü şeyin, toplumsal odağın kendi talepleri doğrultusunda çatıştığı, aynı zamanda bu çatışmanın da tam tersine yeri geldiğinde başka fırsatları da yarattığı bir alan. Sorun meseleye nereden bakacağız? Kenti şu olarak alırsak, rantın üretildiği ve rantın paylaşıldığı bir alan ve bunun içerisinde karar vericilerin uygulamalarına sadece hak talep eden, sadece onu isteyen olarak yer almak mı bizim hem birey olarak hem işte kurumlar olarak hem de bunların sivil alanın belki de tek böyle toplu hareket edebildiği kent konseyi olarak bu hak talebinin bir parçası mı olacağız? Yoksa biz kentin içerisinde aktif olarak yaşayan, o kentin her gün içerisinde bir biçimde var olan ve var olma çabası içerisindeyken aktif olarak kentin karar süreçlerine, kentin o günkü sorunların çözümüne aktif ve etkin katılan vatandaşlar ve kurumlar mı olacağız? Şimdi bunun ikisinin şeyi çok farklı. Dolayısıyla kent konseylerin sürekli şu şeyle karşılaşıyoruz. Bütçemiz yok, temsiliyet yetkimiz yok, aldığımız işte belediyeyle ya da yerel yönetimin bürokratlarıyla ilişkilerimiz sıkıntılı, sorunlu ya da uyumlu. Bunların dışında bir gerçekliği kurmak zorundayız. Her şeyden önce bu gerçekliği ne kadar inşa edebildiğimizle ilgili kent konseyinin bugünü ve geleceği. Biz bu işi biraz aşağıdan yukarıya geliştirmek zorundayız. Biz her şeyden önce toplumun temsilcisiyiz ve toplumun temsil etmenin gereklilikleriyle donanmak zorundayız. Gereklilikleriyle hareket etmek zorundayız ve bu gereklilikler üzerinden kendi konumumuzu inşa etmek zorundayız. Yani ne anlatmaya çalışıyorum şu.
Biz sokaktan ve mahalleden başlayarak, sokağın ve mahallenin sorunlarında ortaklaşarak 5 yıldan 5 yıla oy verip sonra o 5 yılın sonunda önümüze gelen karneye göre yeniden karar verdiğimiz, kimi seçeceğimize karar verdiğimiz bir şey pozisyondan çıkıp yaşamın her günü, her saati, her haftası, her yılı kendi yaşadığımız alana ilişkin söz söyleyebilen, karar süreçlerini etkileyebilen, aynı zamanda üreten, bu şeye ilişkin, bu sürece ilişkin üreten, birlikte deneyimleyen ve kentin bu anlamda geleceğini birlikte kurgulayan bir tarza yönelmemiz lazım. Kent konseyleri kendini burada konumlandırmak zorundadır. Ve her şeyden önce dayanışmacı bir kent oluşturmak zorundayız. Dayanışmacı kent dediğimiz sadece ekonomik olarak birbirine yardım eden değil. Hayır, bütün sorunları kentin başkasının, ötekinin sorunlarını ortaklaştırabilen, o sorun üzerine birlikte kafa yorabilen, birlikte çözüm üretebilen bir pozisyonda yer almak zorundayız. Yani mahalle ölçeğinden başlayarak bizi sürekli parçalayan, bölen, ötekileştiren, birbirine karşı düşmanlaştıran şeyin ötesine çıkıp bizi ortaklaştıran, bizi bir araya getiren, bizi birlikte var eden farklılıklarımızla çıkar çatışmaların içerisinde olsak bile onu uyumlaştırıp ortak bir yaşamı yeniden inşa edebileceğimiz bir dayanışma kültürü, bir siyasal kültürü yaratmak zorundayız. Kent Konseyi bu konuda en önemli araçlardan bir tanesi. Siyasal düşüncesi, etnik kökeni, inancı, her ne olursa olsun mahalle ölçeğinde dayanışabilen ve dayanıklı bir kenti inşa etmenin adımlarını biz mahalle ölçeğinden başlayarak oluşturmak zorundayız. Kentin en önemli şeylerinden bir tanesi katılım. Yani katılımı en güçlü ve en etkin şekilde sağlamak zorundayız. Ama bu bir katılım dediğimiz şey bir katılım tiyatrosu, katılım çadırı değil. Kentin, mahallemizin sorunlarına ilişkin, hatta tek tek hepimizin sorunlarına ilişkin var olan sorunları birlikte ele alabilmek ki kent konseyleri sonuçta bir uzlaşı alanıdır, bir istişare alanıdır. Bu istişarenin konusu haline getirebilecek bir yani biz engellinin, biz sokaktaki yaşayan canın, sokak hayvanının, biz mahallemizdeki imarın, biz mahallemizdeki yoksulun, biz mahallemizdeki kadının, çocuğun, gencin sorunlarını ortak bir şeyle Perspektifle ele alan, birbiriyle dayanışan ve birbirinin derdini anlayan, birbirinin önceliklerini önceleyebilen bir tarzı geliştirmek zorundayız. Bu anlamda kent konseyleri kendini sivil alandan aşağıdan yukarıya doğru örgütlemek, belediyenin ya da yerel yönetimin imkanlarıyla örgütlenen değil, aşağıdaki dinamiklerle örgütlenen bir hale gelmek zorunda. Kent dayanışması bu açıdan önemli, kent dayanışmaları bu açıdan önemli. Bir sürü demokratik oluşumun bir araya geldiği bir zemin olarak çok önemli. Ama kent konseyleri bu anlamda sivil toplumun kendini gerçekten işlevsel ve işler bir şekilde yeniden inşa ettiği bir alan haline getirmek zorundayız. Bütün çabamız bunun üzerine yoğunlaşmak zorunda. Biz yerel yönetimin PR alanı değiliz. Biz yerel yönetimin ihtiyaç duyduğunda bize danışacağı bir alan değiliz. Biz her zaman için kentimize, kentin yaşamına ilişkin bütün paydaşların ortaklaşabildiği ve ortak bir ses olabildiği bir alan haline gelme çabası içerisinde olmak zorundayız ki kent konseyleri gerçekten işlevli hale gelebilsin. Şimdi katılım dedik ama katılımın muhtevası çok önemli. Katılımın demokratik olması gerekiyor. Çoğunlukçu değil, çoğulcu olması gerekiyor. Bu da ne? Geleceğe dönelik bir perspektif taşıması gerekiyor. Yani o kenti ileriye taşıyan, biz emekçiler, biz dezavantajlar, biz toplumun çoğunluğunu oluşturan ama o çoğunluk içerisinde kente ilişkin katkımızın belki çok sınırlandığı yasal mevzuatlara şunlarla, bunların içerisinde biz gelecek perspektifiyle hareket eden demokratik yanı güçlü olan bir çoğulculuk ve çoğunluk geliştirmek zorundayız. Birbirini bu anlamda dönüştüren, birbirinin mücadelesini bu anlamda birbiri üzerine koyabilen ve bu mücadeleleri bir bütün olarak gelecek perspektifiyle daha adil, daha eşit, daha paylaşılabilir bir dünya içinde birbiri üzerine biriktiren bir tarzda hareket etmek zorundayız. Ve bu hareket tarzı aslında birbirini büyütür. Bizi hep parçalayarak, bölerek, birbirimize çatıştırarak Kent yaşamında ve toplumsal yaşamdan koparmanın karşısında biz hem kent yaşamına hem de toplumsal yaşama bu anlamda çok daha güçlü bir şekilde etki edebilir hale geliriz. İşte Gezi bir örneği olduğu gibi Gezi ve Gezi örneklerini çok çok fazlasıyla çoğaltabiliriz. Bu kent bizim, bu yaşam bizim ve bu yaşamın her zaman ve her şekilde ben takipçisiyim değil, artık 5 yılda bir oy veren vatandaş değil, her gün o yaşamın içerisinde aktif olarak rol alan insanlar haline gelebiliriz. Ben özellikle şeyde belirttim, yani ben bir TMMOB üyesiyim aynı zamanda. TMMOB İKK üyesiyim. Orada da şöyle bir tartışma sürüyor. Ya biz şimdiye kadar kent hakkı üzerine mücadele eden odalarız. Bu kent konseylerine gittik. Ne menen bir şey ya, ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Kimse de bilmiyor. Katılsak mı katılmasak mı, gitsek de ne yapsak diye. Oysa mesele şurada. Yani üniversiteler, meslek odaları, kurumsal olarak da var olmak üzere bu bilgiyi taşıyan kent yaşayanları olarak da kent konseyinin içerisinde olmak zorunda. Bu aynı zamanda bizim bütüncül olarak verdiğimiz bu mücadeleyi şeye taşımaktır, alana taşımaktır. Onu basın açıklamalarının ve dava açmalarının dışında aslında bir bütün olarak kent hakkını savunmanın toplumsal bir refleksine dönüştürmenin yeri kent konseyleridir. Bu açıdan kent konseyleri kendini çok ciddi olarak önemsemeli, çok ciddi olarak bu kapasitesini geliştirmeli ve bu kapasitesini gerçekten her geçen gün biraz daha aktiflemeli. Dolayısıyla biz imar sorunu dediği zaman imar çalışmasında mesela hep karşılaşırız. Kent konseyciler imar tartışmasından hep kaçınır. Niye kaçınır? Çünkü orası şey gibi düşünülür. İşte 3 daire fazla mı, 5 daire az mı, bunun tartışılacağı bir alan olarak düşünülür. Oysa yani biz meslek odaları olarak da ne bileyim bu konudaki şimdiye kadarki kent hareketlerinin, direniş hareketlerinin ya da dayanışmaların getirdiği bir şey var, birikim var. Kent demek sadece şeyde ya da imar demek sadece işte bir daire mi, iki daire mi, bize ne düşerin ötesinde bizim yeşil alanımız ne olacak? Ne kadar olacak? Bizim deprem toplanma alanlarımız ne olacak? Bizim sağlık sorunumuz için sağlık alanlarımız, sağlık tesislerimiz ne olacak?
Nerede bunlar? Var mı? Ne kadar? Yeterli mi? Yaşamın dinamiklerin olduğu yer, mahallenin olduğu yer, insanın olduğu yer, Gül Hanım'ın da dediği gibi sınıfın ve devrimci mücadelenin olduğu yer inşa etmeli. Buradan geliştirmeli. Bu bakış açısıyla geliştirmeli. Yoksa öbür türlü her seferinde kent konseyleri kurulur, kent konseyleri değişir. Ama kent konseyleri kent yaşamına ilişkin kent demokrasisinin, kentteki yönetme kültürünün değiştiği, dönüştüğü bir araç haline getiremez kendini. Kendimizi buradan inşa etmek durumundayız. Buradan kendimizi çok değerli ve çok önemli görmek zorundayız. Ama aynı zamanda da bunun getirdiği görevlerle yüklenmiş olarak görmeliyiz. Bunun çabası içerisinde olmak zorundayız. Birilerinin bize bahşettiği şey değil, bizim dişimizle tırnağımızla mahallemizden başlayarak inşa ettiğimiz alanlar haline getirmeliyiz. Engellimizin daha iyi yaşayabildiği, esnafımızınla diyalogumuzun daha iyi olabildiği, güvenlikle hareket edebildiğimiz, bir kadın olarak saat 12'de 1'de rahatlıkla dolaşabildiğimiz bir kent haline gelebilmesinin dinamikleri buradan geçiyor. Bu dinamikler köreltilerek zaten bugüne getirildi. Şimdi biz bu dinamikleri yeniden ve yeniden inşa etmek zorundayız. Ve burada kent konseylerinin ciddi bir şeyi var. Bu aynı zamanda kent karar vericilerinin, kent yerel yönetimlerin avantajını olan şeylerdir de. Buralar çatışmalı alanlar olmaktan ancak bu şekilde çıkar. İstişare eden, müzakere eden, var olan bütçeyi nasıl, nerede en verimli ve en etkin şekilde kullanabileceğini, her grubun menfaatine ya da en azından gruplar içerisindeki hangisinin önceliğine olacağını yine o grupların birlikte karar verdiği süreçlerden geçerek aldıkları kararlar çok daha etkin, çok daha verimli ve çok daha kendi siyasal gelecekleri açısından da kıymetli şeyler haline gelir. Dolayısıyla öncelikle kent konseyinin buradaki felsefesi çok önemli. Bizim kent hakkı dediğimiz şeyin ne olduğu önemli. Gül Hanım'ın altını ısrarla çizdiği şeyin ne olduğu önemli. Bunun üzerine inşa edeceğimiz kent konseyinin ne olduğu önemli. Hangi perspektifle, hangi bakış açısıyla nerede konumlanacağımız önemli. Ve bunun için de bir başka hareket tarzının, bir başka mücadelenin içerisinde olmak zorundayız. Mahalle meclisleri, mahalledeki dayanışma kültürü bu açıdan çok çok kıymetli ve bunun inşası çok önem taşıyor.
Diğer taraftan özellikle kent konseyinin önünde bir sürü yasal bürokratik engel var. İşte bütçesi yok, osu yok, busu yok. Bütün bunları bir biçimde kullanamıyor. Aslında bu bazen dezavantaj gibi gözüküyor ama bazen de avantaj. Çünkü kent konseylerini şuna zorluyor bu. Siz sivil alanın emekten ve kentin dinamiklerinden yana bir hareketin temsilcisi olabilme gücüne erişmenizle bu kaynaklar açılır size. İsteseniz de istemeseniz de açılır. Fazlasıyla da açılır. Ama bunun çabası içerisinde olmayı gerektiriyor. Yani yukarıdan bekleyen değil, aşağıdan örgütlenen ve aşağıdan ören bir sürecin içerisinde olmak zorundayız. Kıymetli bir şey var. TMMOB geleneği içerisinden, bu mücadeleler içerisinden gelmiş bir belediye başkanına sahipsiniz. Onun deneyimi, onun bakış açısı, onun perspektifi de çok kıymetli. Çok ilçeye, çok belediyeye nasip olmayan bir şey aslında bu. Tüm bunları bir avantaja dönüştürüp gerçekten yaşanabilir bir Maltepe için, gerçekten içinde yaşayanların kendini güvenden çok özgüvende hissettiği bir Maltepe içinde avantajlar var ve bu avantajları, bu fırsatları bir şeye dönüştürmek lazım. Artık bir sinerjiye dönüştürmek lazım ve Maltepe'yi belki başka kentler için, bugün baktığımızda nasıl Nilüfer'e biz hani böyle bize yol açıcı bir dinamik olarak bakıyoruz. Umarım çok kısa bir sürede Maltepe'ye de böyle bir dinamik olarak bakmaya başlarız. Ben